Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Ve bakalım. Koç burcu. Koç burcu. Bir şey aydınlığa çıkmış olabilir, bir şey öğrenmiş olabilirsin bir konuyla ilgili arkadaşlar ve bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde daha bir hareket süreci olacak ya da bu evet aydınlığa çıkmamıştır ama bir süredir beklediğim bir haberle ilgili olabilir gibi gözüküyor. Yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Birileri senin bir konu hakkında gözünü açabilir, uyarabilir. Bir haberci geliyor sanki sevgili arkadaşlar ve bazı konularla ilgili, bir konuyla ilgili gözünü açmak, bir şeyi öğrendiysen onun devamını getirmek ya da bir konuyu su yüzüne çıkarmak ve senin gözlerinin önüne sermekle ilgili bir haberci geliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları. Bu konuyla ilgili açıkçası biraz baktığımız zaman yani geçmişteki bir kaybın geri çevrilmesiyle ilgili bir durum olabilir gibi gözüküyor. Büyük Arkana Aşıklar kartı ile beraber partner ya da partner adayınla ilgili gibi olabilir gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bu kişi bazı şeyleri açıklamak adına, bazı geri dönüşler sağlamak adına sana doğru dediğim gibi son sürat bir şekilde gelebilir. Özellikle bir piş, geçmişin varsa böyle biriyle de bir pişmanlığını dile getirme konusunda sana doğru bazı şeyleri açıklama yapma doğrultusunda gelen biri var gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Ya Koç burcu beni yanlış anladın. Ya Koç burcu ben ayrılmak istemiyordum gibi bunu düşünebilirsiniz. Ve sanki burada siz aslında bir zafer elde etmişsiniz. Yani bak bana geleceğini biliyordum, bak özür dileyeceğini biliyordum, bak haklı oldum biliyordum gibi bir duygu sizde açıkçası uyanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Haklılığınızın ispatı gibi bir durum sanki. Aşkla ilgili. İkinci bölüme bakalım. Kupa yedilisi.
Kupa sekizisi. Hayallerimizin peşinden gidiyoruz sanki. Ya bunu çok istiyordum ne zamandan beri, atıyorum çocukluk hayalimdi. İşte bu yolculuğa çıkacağım. Buraya gideceğim. Ne bileyim şuradan taşınacağım. Hep bunu yapmak istemiştim, bunu yapacağım. Dediğiniz sanki bir durum gibi gözüküyor sevgili e, koçlar. Kılıç ikilisi kartıyla sanki burada zaman zaman e, devreye evet bir böyle bir kararsızlık, ikilemler, korkular, acaba mı yapsam mı yapmasam mı tereddütleri evet devreye girebilir ama yine de bir şekilde sanki bu yolculuğu yapacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bu hayalini kurduğunuz tırnak içerisinde yolculuğa çıkacak gibisiniz. Daha korkusuz, daha objektif bir bakış açısı, e, sizi kıran, e, üzen, döken insanlara karşı kimileriniz bir mesafe koyma yolunda da adımlar atabilirsiniz bu arada. Şu an için belki de kafanız karışık ve kafanızı zamanında çok kafa karışıklığı yaşatmış ilişkilere bir set çekme, bir müdahalede bulunma ve artık ya ben bunu mu çekeceğim arkadaş dediğin yine bir sürece doğru ilerleyebilirsin. Her halükarda duygusal anlamda bir sana kafa karışıklığı yaratan durumlardan uzaklaşıyorsun. İki, hayalini kurduğun şeylerin peşinden gidiyorsun. Burada yüzde elli elli bir senaryo olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yani ne olduğunuzu bilmediğiniz, yerinizi bilmediğiniz, kafanızı karıştıran duygusal ilişkilere mesafe koyuyorsunuz. Duygusal bağ hissettiğiniz kişilere bu karar vermek cesaret gerektirmesi çok zor olsa bile kiminiz için ya da kiminiz için atıyorum az önce dediğim gibi bir hayalinizin peşinden gitmek ve ben bu yolculuğa çıkıyorum arkadaş demek gibi bir sürece doğru daha keskin, daha böyle kararlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz sevgili koçlar. Oo, çok güzel. Açık olarak bu geldi arkadaşlar. Onu alıyorum. Para onlusu. Tılsım dörtlüsü. Biraz evet parayla ilgili konularda, maddi konularda diyelim, kazançların, kaynakların diyelim. Bu konularla ilgili biraz kendini kapat, kapattığın bir süreçten geçiyor olabilirsin. Biraz böyle bir sanki ayağını yorganına göre uzatmak gibi bir süreç olabilir. Bununla ilgili güzel bir fırsat karşına çıkacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Belki bu kapanma süreci de sana biraz katkı sağlayabilir açıkçası. Ama özellikle para, iş, para, eğitim, kariyer ama özellikle parayla ilgili e, şu kıt kanaat durumu, herkesin kıt kanaatı kendine göre değişir. Sanki bu kapanma sürecinden, belki de kısmetlerin kapanmıştır o konuyla ilgili. Sanki daha açık fırsatların karşına çıktığı bir sürece doğru ilerleyebilirsin. Ee, yeni harcamalar, yeni yatırım yapmalar, harcamalar derken Rahat bir harcama yapabilme sürecine belki biraz bir tık ilerleyebilirsin. Yeni bir para fırsatı karşına çıkabilir gibi gözüküyor. Gelecek vadeden bir potansiyeli olan para ile ilgili yeni başlangıçlar gündemde olabilir gibi sevgili arkadaşlar. Özellikle aile ilgilendiren eğer maddi durumla ilgili de işte şöyle düşünün, bir aile babasısınız, evi geçindiremiyorsunuz ve daralmaya gidiyorsunuz, gittikçe küçülüyorsunuz. İşte bu konuyla ilgili güzel bir fırsat, güzel bir başlangıcın yine karşınıza çıkma olasılığı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Büyük arkana güç, tabii ki gücümüzü test eden konular, belki de geçtiğimiz sınavlar. Kimimiz için sağlık durumları ile ilgili dahi olabilir arkadaşlar. Bu burada güzel bir sanki iyileşmeye ya da gücünüzü hissetmeye, ayaklarınızı yerden kesmeye çalışan sıkıntılı konulara çok güzel bir şekilde direnç sergileyebilme, e, yaralarınız varsa yaralarınızı sarabilme ile ilgili güzel bir enerjiye doğru ilerliyorsunuz. Özellikle otorite konumundaki kişilerle ilgili bir mücadele ise bu, bu mücadeleyi de çok güzel bir şekilde kazanacağınız, elde edeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Zaman zaman dediğim gibi gücünüzün test edildiğini düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar ama bunu bir şekilde güzel bir şekilde kotaracak gibisiniz. Ya da illa otoriteyle birilerine karşı verdiğiniz mücadele olmak zorunda değil. E, hayatın bu tılsım konuları, toprak konuları, ayağımızın yere sağlam bastığını hissetmemizi gerektirecek arayışlarımızla ilgili, yine iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili, kimimiz için gerçekten sağlıkla ilgili olabilir. Çünkü toprak enerjisi sağlıklı olmakta değil mi? Kendimizi güvende hissetmektir vesairedir. Dolayısıyla bununla ilgili de yine gücümüzü test eden, test eden konular üzerinde güzel bir otorite sağlayabildiğimiz, kontrolün elimizde olduğu, iyileşme ise bir iyileşme sürecinin olacağı güzel bir şekilde bir süreç bizleri bekliyor gibi arkadaşlar. Büyük Arkana Aziz, tabii ki gelenekler, görenekler olabilir. Ama devam edelim. Değnek Kraliçesi. Eğitim hayatınızla ilgili çok önemli atılımlar yapabilirsiniz. Tutkularınızın peşinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Riskli adımlar atabilirsiniz. Ya ben gideceğim, ne bileyim işte İngiltere'de okuyacağım mesela. Sadece bir örnek. Ya da hatta belki de o çok riskli değil, atıyorum gidiyorum. E, gideceğim e, ne bileyim işte e, herhangi bir ülke, şimdi söyleyemeyelim ülkeleri de, hani oraya gideceğim, okul, okul hayatımı o şekilde yönlendireceğim. Tabii ki dediğiniz bir şey, durumda olabilirsiniz öğrenci arkadaşlarımız için. Eğitim hayatıyla ilgili riskli adımlar atabilirler, tutkularının peşinden gidebilirler. Yeni başlangıçlara doğru, yepyeni bir deneyime doğru, belki eğitim alanınızı değiştirmekle ilgili, yepyeni bir başka bir dala kaymakla ilgili de riskli adımlar atılabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Kimimiz için de Ee, özellikle sanki bir takım kalıplardan, geleneklerden, göreneklerden farklılaşma ve sıyrılma, başka bir şey deneme. Yani Atıyorum annenizden babanızdan bir e, konuyla ilgili bir şekilde yetiştirilmişsinizdir ama yok ya bu bana ters geliyor deyip farklı bir, tamamen farklı bir yönteme doğru kaymak, bildiğinizin dışına çıkmak, e, bu zamana kadar o kozanızın belki de dışına çıkmakla ilgili de yine önemli riskli adımlar, tutkularınızın peşinden gitmek gibi bir enerjiyi takip edebilirsiniz. Yepyeni bir deneyime doğru sevgili Koç burçları. Evet, yardımcı kartlardan da bakalım. Kamerayı sarsmamaya çalışıyorum ama. Koç burcu. İlk kartımıza bakacak olursak hayatınızdaki bazı şeyler, bir konu sonuca varıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ucu açık kalmış konuların bir sonuca bağlandığını görebilirsiniz. Ee, yani e ne oldu şimdi hani dersiniz ya, işte onun e ne oldu şimdinin karşılığını alabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bir şeyler böyle hani o bir artık hani final sezonuna gelmek. Finalden kastım illa hayatınızdaki güzel bir şey bitecek anlamında değil, bir şeyden sonuç alabilmek, verimsiz konulardan sonuç alabilmek, sıkışmış konulardan sonuç alabilmek gibi, belki de hatta bazı hükümlerin, kararların verilmesi, son ve nihai kararın verilmesi gibi de yine bir süreç yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İkinci kartımıza bakacak olursak sevgili koçlar, özellikle önümüzdeki günler böyle bir gücünüzü, kuvvetinizi toparlamak adına belki bir spora yazılabilirsiniz. Yine gerçekten sağlıkla ilgili bir durumu yaşadıysanız eğer burada daha böyle bir kendinizi toparlamak adına böyle bir iyileşme, gücünüzü kazandığınız, bedeninizin üzerinde dominan, dominant olduğunuz bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve gücünüzün, kuvvetinizin yerine geleceği, hatta bu hayat anlamında illa fiziksel güç olmak zorunda değil, kararlılık, güçlü bir duruş, e, anlatabiliyor muyum? Hedefe kitlenme, her anlamda yönetebilme, yönlendirebilme, bir efendi tabiri caizse olabilme gibi, hat dayanıklılığınızın test edildiği konulara dayanabilme gibi güzel bir gerek mental gerek fiziksel açıdan e, dayanıklılığınızı e, test edildi ama buna bir şekilde yoğun bir bu teste belki de e, meydan okuyabildiğiniz, güçlendiğiniz hatta yine bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz. Disiplinli bir yaklaşımınız olacak. Bir sporcunun, olimpiyatlara hazırlanan bir sporcu gibi düşünün. Sabahtan akşama kadar çalışırlar ama tabii ki o bu onlara çok şey katar. Çünkü ne der? Madalya yolunda bunu yapmaları gerekiyordur. Böyle bir e, sıkı bir çalışma içerisinde de yine kendinizi bulabilirsiniz. Daha ileriye yönelik hedeflerinizle ilgili sevgili arkadaşlar.
Üçüncü kartımıza bakacak olursak da, üçüncü kartımızda da evet, karma önümüzdeki günlerde devreye giriyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kaderin, bir konuyla ilgili bir kader seni bekliyor gibi gözüküyor. Buna aslında etkiye tepki olarak da söyleyebiliriz. Bazı şeyler, bir konuyla ilgili bir şeyler yapılmış ve artık onun sonuçları da yaklaşıyor gibi gözüküyor. Özellikle talihli bir sürece doğru ilerleyebilirsin. Kader çarkının, şans çarkının senden yana döndüğüne şahit olabilirsin. İlahi olarak yönlendirilmiş bir enerji, bu senin kaderindi Koç burcu diyerek sana doğru geliyor gibi gözüküyor. Kaçınılmaz bir şekilde sana doğru geliyor gibi gözüküyor. İlahi bir müdahale devreye giriyor gibi gözüküyor ve şanslı bir sürece doğru sanki ilerliyor gibisin sevgili Koç burçları. Bu destemizden de kartlar seçelim arkadaşlar. Bakalım. Tabii olabildiğince ne kadar bilgiye değinirsek, ne kadar enerjiye değinirsek, değinir, değinirsek bizim için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çok daha yardımcı olabilir. Bakalım. Koç burcu, Koç burcu. Şöyle bir bakalım bakalım. Hmm, bir takım destekler alacaksın. E, tabii ki bu, yine bakın buradaki şans kartı gibi tabii ki ilahi gücün seni desteklemesi olabilir. İlahi güç senin karşına insanları çıkartabilir. Allah'ın sopası yoktur biliyorsunuz. Çünkü insanları aracı eder arkadaşlar. Her halükarda sana hayatında bir konuyla ilgili önemli bir destek, önemli bir omuz verme, kendinizi yan-, kendini yalnız hissetmeyeceğin, e, gerek maddi gerek manevi olsun güzel bir destekle karşılaşacak gibisin sevgili Koç burçları. İkinci kartımıza bakalım arkadaşlar. İkinci kartımızda birlikte yaratmak ki aslında biraz destek kartına benziyor. Tabii ki burada biri ya da birileriyle illa sadece destek anlamında değil, işbirliği içerisinde olma enerjisini tabii ki bize vermekle birlikte. Hani yalnız olmadığın bir süreç içerisinde olacaksın. Birileriyle ortaklaşa ilişkiler içerisinde olabilirsin. İşbirlikleri, anlaşmaları imzalayabilirsin. Biri sana köprüyü geçerken elini uzatabilir. Ee, gel Koç burcu ben buradayım, hadi gel birlikte yapalım diyebilir. Hayatın herhangi bir alanıyla ilgili biri ya da birileriyle ortaklaşa herhangi bir işe girişebilirsin. Bu tarz hayatında bağlantıların ve köprülerin kurulacağı bir ben değil biz enerjisinin içerisinde kendini yalnız hissetmeyeceğin bir duygu, duygu içerisinde olabilirsin, durum içerisinde olabilirsin sevgili Koç burçları. Son kartımıza da bakalım arkadaşlar. Son, o sadık kalp, birilerinin sadakatini çok yoğun bir şekilde hissedeceksin. Bu bir partner, bir partner adayı, kimin için bir arkadaş, bir dostun olabilir. Her halükarda biri sana gerçekten ve samimi hislerle senin e, asla kötü olmanı istemeyerek ya da belki de bir, bir şekilde herhangi bir şekilde sana hizmetini ya da sadakatini ya da kalbini bir şekilde önümüzdeki günlerde sunacak gibi gözüküyor. Sadık bir insanın varlığını ya da sadakatini belki de artık sunmaya karar veren bir insanın duyguları hakkında da bir bilgi sahibi olabilir gibi gözüküyorsun. Belki de çabasını görebilirsin sevgili Koç burçları.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.